Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Şirket yapmış olduğu detaylı açıklamada Aselsan uluslararası bir müşterinin kullanımına yönelik aviyonik sistemlerin ihracatı ile ilgili olarak toplamda otuz beş milyon beş yüz otuz sekiz bin Amerikan doları tutarı karşılığında bir sözleşme imzaladığını bizlere duyurdu. Söz konusu sözleşmenin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları arasında gerçekleştirileceğini de ayrıca belirtti bizlere Aselsan. Yeni iş ilişkisinin de şirketin cirosuna olumlu yönde etki edeceğini de açıklamasında belirtti Aselsan Elektronik bizlere. Siz değerli yatırımcıların bilgisini sunmak istedim. Hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.